Benim kocam tam bir hayvan. Yapmışım yanlış seçim. Maç izler hemen uyur. Horlar osurur eşim. Bin defa küfür ettim beni ona verene. Gerçekten pişmanım evlendiğime. O şerefsizdir, o cibiliyetsizdir. Pavyona gider de gelmez evine. Kirayı vermemiş ev sahibine. Götürmüş yatırmış ganyan fişine. Kahır kar sensin bana geliyor cinnet. Martılar sıçıversin o şaşkın yüzüne. Martılar sıçıversin o şaşkın yüzüne. Iy bela, kara bela. Martılar sıçıversin o şaşkın yüzüne. Belasın bela, kara bela.
Kapat.